Hocamız bağışlasınlar beni. Sizler de bağışlayın. O kafir Anadolu'da İstanbul'dan Samsun'a ayak bastı denilen o kafir, o Selanik piçi deseydi ki, ey Anadolu halkı, ben Anadolu'da ayağımı sağlam bastıktan sonra sizin kitabınızı kaldıracağım, sizin kanunlarınızı kaldıracağım, sizin halifenizi yurt dışına süreceğim, halifelik makamınızı kaldıracağım, kerhaneler açacağım, meyhaneler açacağım, sizin evlatlarınızı alacağım, kızlarınızı alacağım, karma eğitimde yetiştireceğim, onları genel evlerine koyacağım, onların isimleri Hatice'dir, Ayşe'dir, Fatma'dır diyeceğim. Ve yine tarihler boyu bu millet Kur'an uğruna, şeriat uğruna, namus uğruna canını veren bu millet Ahmet'ini, Mehmet'ini öyle bir hale getireceğim ki o kerhanedeki bacılarının üzerinden geçecekler. Bu milletin polisini, bu milletin jandarmasını kapılarının önüne dikeceğim. Hadi bakayım bacılarınızın üstünden geçin diyeceğim. Deseydi, deseydi, Anadolu milleti acaba o kafiri orada boğmaz mıydı?